Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar üç dokuz Haziran haftasında neler yaşayacaksın? Hayatının hangi alanlarında, hangi etkileşimler altında olacaksın? Bununla ilgili genelin ayrına kolektif bir açılım gerçekleştireceğim. Lütfen videoya iyi odaklanınızı rica ediyorum. Sonuna kadar izleyiniz. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı paylaşınız. Şimdiye kadar bana destek veren herkese teşekkür ediyorum. Sizler de bana destek vermek isterseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayın. Yüreğinize sağlık diyorum ve tekrar teşekkür ediyorum beni takip edip destek verenlere. Evet, şimdi bakalım sevgili boğalar, üç dokuz Haziran haftasında isteklerine ulaşabilecek misin? Çalışmalarınla ilgili ilerleme kaydedebilecek misin? Aşk hayatında neler oluyor ya da neler olacak? Beklentilerin cevap bulacak mı? Bakalım boğaların hayatında neler olacak? Bu arada kanalımdaki videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyip notlar almayı lütfen unutmayınız. Benim rehberliğimde hayatınız bu sayede çok daha kolaylaşır. Ve açılımlardaki dikkat çektiğim olumsuz olanları özellikle söylüyorum ki siz bilin ve gardınızı alın, kendinizi hazırlayın, oluşmamasını sağlamaya çalışın. Yoksa hayat toz pembe değil. Ya da ben hayal satacak bir insan değilim. Öyle söyleyeyim size. Evet bakalım sevgili boğalar, neler bekliyor seni özellikle bu yeni haftada. Kanalımda Haziran ayı genel açılım paylaşıldı. Lütfen izleyin. Ayrıca Haziran ayındaki para evinizin durumu ile ilgili olarak da açılım mevcut. O videoyu da izlemeden lütfen kanalı terk etmeyin. Evet sevgili boğalar, güçleneceğiniz bir haftaya başlıyorsunuz. Güç enerjileri sizinle birlikte olurken gözler sizin üzerinize çevrilmiş olacak. Bir göz alıcılık, bir bakımlılık, bir kişisel alışveriş dönemi haftası olabilir sizin için. Masraflarınızın artış göstereceğini görüyorum burada. O yüzden kesenize göre hareket etmenizi tavsiye edebilirim. Güzelleşmek, güzel görünmek, bakımlı olmak, o konularda kuaföre gitmek, bakım yaptırmak, Kişisel bakım, hijyen malzemeleri ya da vücudunuza estetik anlamda dokunuşlar yaptırmak, gardırobunuzu yenilemek, eski eski enerjilerden ya da eski stilden kurtulup yeni bir stile kavuşmak ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz bu hafta. Uzaklarla iletişim halinde olacaksınız. Özellikle yurt dışı teması hayatınızda olacak. İthalat, ihracat ve yurt dışı ile bağlantılı işler yapanlar ya da bu sektörlerde görevli olanlar, çalışanlar varsa onlar için daha böyle güçlü enerjilerin hayatlarına akacağı, olumlu haberler alacağınız bir süreç. Yurt dışında akrabanız yaşıyor ise e, ya da ailenizden birisi, daha yakın birisi olabilir. Ondan gelecek bir habere göre sizin ona destek verme durumunuz söz konusu olabilir. Maddi açıdan da hani barınmasına, beslenmesine destek göndermek gibi bir durum söz konusu olabilir. Eğer ki bir deniz e, sahil kasabasına gidip yerleşmek, orada size iyi gelecek bir hayata devam etmeyi düşünenler varsa içerisinde, hani bu konu daha çok zihninde aslında iştigal edecek ve sen bunu kafaya koyacaksın bir şekilde, rahatlayayım diyeceksin. Hani e, gemi seyahati, yurt dışı seyahati, işte böyle bir ufak bir yerlere gidip gelmek, rahatlamak düşünceleri de hayatına akıp gelebilir bu hafta. Hem ailen içerisinde hem de dostların arasında yardıma ve özellikle ilgiye muhtaç olan birileri varsa daha yardımsever enerjiler içerisinde olup onlara maddi destek sağlayacağın bir haftada olacaksın. Yani birinin başı sıkışabilir, senden borç para isteyebilir ya da çocuğun vardır, çocuğunun paraya ihtiyacı vardır ve sen ona maddi destekte bulunup para gönderebilirsin. Çocuğunun okul ödemeleri vardır. Okul ödemelerine e, takviye yapabilirsin. Bu arada ayrı hayatlar yaşayan boğalar için diyebilirim ki partneriniz çocuğunuza maddi destek verebilir bir şekilde. Onun da hayatınıza akıp geleceğini de söyleyebilirim. Beklenen beklenmeyen yerlerden güzel para, para enerjileri hayatınıza akıp gelecek bu arada. Bir de zamanında alamadığınız bir para varsa payınıza düşen o da bu hafta gelip sizi bulabilir. E, diplomatik enerjilerin hayatınıza aktığı, konsolosluk ve diplomasi hareketleriyle birlikte bu görüşmelerin yürüdüğü, belediyeler, adliyeler, mahkemeler, noter ve avukatlık meselelerin de hayatınıza aktığı, resmi prosedürlerle ilgili bir avukatlık konunun hayatınıza gelebileceği, bu yüzden de bir bilene danışmanız gerekliliğini her zaman söylüyorum zaten. Bilgi e, bilenle birlikte hareket edildiğinde hayata çok güzel avantajlar sağlar. İlahi adaletin hayatınıza akıp geleceği, hak ettiğiniz ne varsa, biraz önce dedim ya, almak üzere olduğunuz bir para vardır, alamamışsınızdır, o hayatınıza akıp gelecek. Bir mal paylaşımı vardır, orada payınıza düşen bir mal vardır, o da hakkınıza ait olduğu için dönüp gelip sizi bulacak.
Geçtiğimiz haftalarda Zeus'un özellikle gökyüzündeki adalet dağıtıcı pozisyonundan sen de faydalanacaksın bu alanda bu hafta. Daha estetik, daha sanatsal, mesela müzikal yerlere gitmek, müziğe ilgi duymak, resime, sanata, heykele ilgi duymak bir şekilde. Daha sanatsal e, işte gösteri ve organizasyonlarda bulunmak tavırları da ya da o platformlarda görev almak gibi diyelim. Bunlar da hayatınıza akıp gelebilir. Partneri olanlar varsa sevgilin olabilir, eşin olabilir. Bu hafta özellikle onunla birlikte bir araya gelip bu videoyu gördükten sonraki gün içerisinde de olabilir bu tabii ki. Birlikte mutabık kalacağınız konularla ilgili görüşmeler yapacaksınız. Diyelim kalbinde biri yok. Boş. Yeni biriyle tanışacaksın. Sevgiyi, ilgiyi, aşkı arıyorsun. İlahi adalet tecelli edecek. İşte o hayatına gelecek. Aradığın kişi de hayatına gelebilir bu hafta özellikle. Bunun etkilerini Haziran'ın sonundaki Oğlak Dolunay'ında daha net yaşıyor olacaksınız açıkçası. Bir yeni tanışma ve sonrasında devam etme bu konularda hemfikir olduklarında. Yani sana verilen bir sözün tutulup tutulmadığı için bir müddet tanıma da söz konusu olabilir ilişkilerde. Bir gönül kırgınlığı, geçmişte yaşadığın bir ihanetin sancısı olabilir bu senin için. Beklenen beklenmeyen tavır ve davranışlarda maruz kalmak. Sevdiğinden duymayacağın sözleri duymak. Partnerinden duymayacağın sözleri duymak. Ya da hak etmediğin işte o söz davranışlarına maruz kalmak. Bir şekilde sana verdiği sözü tutmaması ya da beklentilerinin karşılanmaması gibi bir durumu da hayatına getirecek. Şimdi içsel muhakeme yapacaksın. Hayatımda birisi olmalı mı, olmamalı mı? Bu bir kişiyle ilgili olarak eğer ki evliyseniz boşanma aşamalarının hayatınıza gelmesi mi, gelmemesi durumları mı? Bir avukatla bu yüzden konuşulma durumlarının hayata gelmesi, işte ayrı yaşayanların çocuklarına, e, işte boşanmadan ayrı yaşayanların çocuklarına e, maddi desteğin gelmesi durumları da bu yüzden söylemiştim videoda zaten. Ee, bir mahkeme konusu gündeme gelecek. Bu mahkeme senin yeniden doğuş evraklarını yansıtan bir mahkeme olacak. O yüzden lütfen eksiksiz olmasına gayret göstermelisin. Bir de hmm, bir şekilde ikili ilişkilerde aradığın performansı bulamamanın üzüntüsünü de yaşayabilirsin bu hafta. Buna da dikkatini çekiyorum. Zamansız aşkı yaşamak, ait olmadığın yerde yaşamak.
Ya da uygun olmayan yerde zamansız aşkı yaşamak. İşte bunlar da hayatına akıp gelecek. Şu anda bulunduğun yerde, kariyerinde, para kazancında olabilir, insan ilişkilerinde olabilir. Sen bir şeyler yapmak istiyorsun, ilişkiyi sürdürmek istiyorsun, işini sürdürmek istiyorsun. Toplum sana müsaade etmiyor ki. Dedikodu dönüp dolaşıyor etrafında. Herkes salça olmuş hayatına, yorum yapıyor bir şekilde. Tabii sen müsaade ettiğin için oluyor bunların hepsi, bazıları. Yine seni yıldırma politikaları etrafında dönüp dolaşıyor. Bu ara sağlığına dikkat etmen lazım çünkü sinir stres seviyen ve gerginliğin yüklemesi olacağından dolayı bağışıklığında bir düşme yaşanabilir. Bu konuda şimdiden uyarı yapayım ki siz de bunun önlemini alıp dengeli beslenme, varsa takviyelerinizi düzenleme yoluna lütfen gidiniz. Neden? Kasma kendine. Bu kadar etrafında dönen hengame ve kaostan sonra hayat sana öyle bir kolaylık sağlayacak ki, bir konfor alanı içerisine gireceksin ki ilahi adalet tecelli edecek, paran eline gelecek, mahkemen varsa sonuçlanacak, ee, bir şekilde e, uzaklarla iletişim işlerin, kesinlikle yurt dışıyla bağlantılı işlerin varsa bunlarla ilgili. Hani bu kadar hayatın içerisinde hengame dönüp dolaşırken e, bu kadar güçe, bu kadar da pres uygulanır yani. Bir, bir baskı uygulanır bir şekilde. Sen bunların içerisinden bir şekilde sağ salim çıkış yapacaksın. Hayat sana öyle bir kolaylık sağlayacak ki kolaylık içerisinde paraya ulaşman, kolaylık içerisinde konfora ulaşman, kolaylık içerisinde şans elde etmen. Bu arada bazılarınız için ise çocuk düşünmüyorsanız birdenbire ani bir gebeliğin yaşanma durumu, çocuk düşünüyorsan da çocuk sahibi olmanın kolaylığı hayatına gelebilir. Çocuğu olanlarınız varsa çocuğundan yana elde edeceği şansların hayatına gelmesi. Önce şanssızlık gibi görünebilir ama sonra şansa dönecek olay bir şekilde. Daha şefkatli ve sevgi dolu enerjilerin hafta sonunda özellikle hayatınıza akıp böyle sıkıldım, üzüldüm, boşuna üzülmüşüm dediğiniz bir durum olacak. Birdenbire işler rayında ilerlemeye başlayacak sizin için. Peki astrolojik olarak bakalım. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar neler yaşayacaklar üç dokuz Haziran haftasında. Açılımda kendinizden bulduğunuz noktalar varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. üç kart çekeceğim çünkü çok yoğun bir hafta olacak. Gerçekten güzel gökyüzü enerjileri var. Jüpiter sendeydi, ikizlere geçti. İşte sen bu bir sene boyunca ne yaptın? Bununla ilgili tahlil sürecin başlıyor senin için. Bakalım. Birincisi olarak Başakların özellikle ee, halet-i ruhiyesi içerisinde olacaksınız. O da şu şekilde durumları çözümleyeceksiniz. Hayatınızda yürümeyen, tıkanan, sıkan size durumları çözümleyeceksiniz ve sonrasını düşünerek hareket edeceksiniz. Yani hayatınızın bir önceki safhasında düşünmeden attığınız adımların size verdiği sıkıntıları çözümleyip artık bundan sonra aynı sıkıntıların olmaması için çaba sarf edeceğiniz bir döngü içerisine gireceksiniz. Bir diğer gezegen de İkizler. İkizler Jüpiter'e geçti biliyorsunuz. Birbirleriyle haşır neşir olacaklar bu sene içerisinde. Şimdi her iki burcun yöneticisi de Merkür. Yani Merkür'ün enerjileri bu hafta üzerinizde fazlasıyla gezinecek görünüyor. İletişim, komünikasyon, anlaşmalar, toplantılar, bir araya gelmeler, hem sosyal hayat hem de iş hayatınızın aktifliği söz konusu olurken iletişimi derinleştirecek ve hayatınıza onu uyumlayacaksınız. İletişim enerjisini de kendinize, hayatınıza daha kolay çekeceksiniz. Sizin de pek çekmenize gerek kalmayacak. Zaten o etkiler etrafınızda gezecek. Bir diğer gezegenin etkisi Jüpiter. Evet. Sizden çıktı, ikizlere geçti. Gördüğünüz gibi zenginlikler size doğru akıp gelecek. Bir sene boyunca sen hayatınla ilgili verdiğin emekler varsa, çabalar varsa bunların karşılığını, dönüşlerini çok güzel alabilirsin. Ama unutma ki Jüpiter zenginliği arttırırken ve büyütürken seni olumsuz olan hayatında herhangi bir konu varsa bunu da büyütmeye yönelecektir. O yüzden de zaten başak etkileri gösterip sen onu çözeceksin, sonraki ana ve zamana yayılacak döngüye kendini hazırlayacaksın. Güzel, bereketli, güzel enerjiler var hayatınızda bu hafta. Size iyi gelen insanların etrafınızda olduğu, sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, bol kazanç enerjilerinin hayatında aktığı bir hafta diliyorum. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır.